Benim ismim Kerem Üstündağ, dokuz yaşındayım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Öykü Kurtaç, sekiz yaşındayım.
Arkadaşlar, Kerem ve Öykü bizlere akılcı ilaç kullanımıyla ilgili bilgi verecekler. Hadi onları dinleyelim. Hastalandığımızda hangi ilacı nasıl ve ne kadar süre kullanacağımıza kim karar verir?
Hastalandığımızda ilaç kullanıp kullanmayacağımıza, kullanacaksak hangi ilacı nasıl kullanacağımıza sadece doktorlar karar verir.
İlacın akılcı kullanılması ne demek?
Bilinçli ve doğru şekilde kullanılması demektir.
İlaçları yalnızca nereden almalıyız?
İlaçlar yalnızca eczanede alınmalı. İnternetten alınan ya da arkadaşlarımızın önerdiği ilaçlar kullanılmamalı.
İlaçları kullanmamız gerekenden daha kısa ya da daha uzun süre kullanırsak ne olur?
Eğer ilaçları kısa sürede kullanırsak tedavi aksar, daha çok kullanırsak bu zararlı gelebilir.
İlaç kullanırken vücudumuzda değişiklikler olursa ne yapmalıyız?
Mutlaka bir yetişkine haber vermeliyiz.